Bu videoda sizlere 5. sınıf İngilizce dersinin 3. ünitesi olan Games and Hobbies ünitesinin kelimelerini göstereceğim. Kelimelerin İngilizcelerini ve Türkçe anlamlarını söyleyeceğim. Activity, aktivite, etkinlik. Bad at, bir şeyde kötü olma. Crazy about, be crazy about, çok sevmek, bayılmak. Blind man's buff, körebe oyunu. Camping, kamp yapma. Checkers, dama oyunu. Chinese Whispers, kulaktan kulağa oyunu. Climb, tırmanmak. Collecting stamps, pul biriktirme. Computer game, bilgisayar oyunu. Do puzzles, yapboz yapmak. Dodgeball, yakan top oyunu. Fishing, balık tutma. Free time, boş vakit. Good at, bir şeyde iyi olma. Ground, yer, zemin. Hangman, adam asmaca oyunu. Hide and seek, saklambaç oyunu. Hiking, doğa yürüyüşü. Hopscotch, seksek oyunu. Ice skating, buz pateni. Leapfrog, birdir bir oyunu. Make origami, kağıt katlamak. Mountain, dağ. Need, ihtiyacı olmak. Chess, satranç. Collect, toplamak. Come on, hadi. Count, saymak. Fast, hızlı. Find, bulmak. Fold, katlamak. Football, futbol. Fun, eğlence. Game, oyun. Hobby, hobi. Idea, fikir. Jump, zıplamak. Marble, misket. Paper, kağıt. Racket, raket. Run, koşmak. Skip, atlamak. Soccer, futbol. Square, kare. Stamp, pul. Tennis, tenis. Touch, dokunmak. Try, denemek. Wake up, uyanmak. Devam ediyoruz. Origami, origami, kağıt katlama oyunu. People, insanlar. Ride a bike, bisiklete binmek. Ride a horse, ata binmek. Roller skating, tekerlekli patenle kayma. Sculpting, heykeltıraşlık. Shape, şekil, şekil vermek. Skip rope, ip atlamak. Swimming, yüzme. Table tennis, masa tenisi. Tag, elim sende oyunu. Take a photo, fotoğraf çekmek. Tic tac toe, üç taş oyunu.